Oran için güven aralığı bulma örnek soru 4. Bu videomuzda oran için güven aralığı bulmaya İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Of 1000 randomly selected cases of lung cancer, 843 resulted in death within 10 years. Construct a %95 two-sided confidence interval on the death rate from the lung cancer. Şimdi akciğer kanseri ile ilgili bir olay anlatmış. Akciğer kanseri vakalarından seçilen 1000 kişiden 843'ü 10 yıllık süre içinde yaşamını yitirmiş. Buna göre %95 çift taraflı güven aralığı yazmamız isteniyor. Akciğer kanserinden ölüm oranı için. Death rate için isteniyor. Yani buradan zaten oran için bize bir güven aralığının sorulduğunu anlamalıyız. Öncelikle bizim örneklemimizin P şapka örneklemin oranıdır. Biz P yani popülasyonun oranı için bir aralık tahmin edeceğiz. P şapkamız 843 bölü 1000. 1000 vakadan 843'ü ölmüş. 0.843. Şimdi %95 confidence interval isteniyor. %95, bir kere şunu hatırlıyor olmalıyız. Oran için güven aralığı bulurken Z tablosu kullanıyoruz. %95 çift taraflı güvenin aralığını bulacağımız için alfa burada 1'den 0.95'i çıkarttığımızda bulduğumuz değerdir. 1'den 0.95'i çıkartırsak 0.05'tir. Oran için güven aralığı formülümüzü yazacak olursak buralara dahiliyeti de koyabiliriz. Koymasak da olur. Hadi bu sefer koyalım. Çok önemli detaylar değil oralar. P şapka eksi Z alfa bölü 2 çarpı karekök içinde P şapka çarpı 1 eksi P şapka bölü N. Bu tarafta P şapka artı Z alfa bölü 2 çarpı karekök içinde P şapka çarpı 1 eksi P şapka bölü N. Şimdi P şapkayı biliyoruz 0.843 eksi alfamız 0.05 olduğuna göre 12'ye böleceğimiz için Z 0.025 ediyor buraya gelecek olan. Bunun değeri de şunu birden çıkartırsak 1 eksi 0.025 0.975 eder. Bunu gidip Z tablosunun içinde bulursak bunun değerini 1.96 olarak bulacağız.
Z tablosunu bir açalım. Ben ezbere biliyorum. Yani ezbere bilebilirsiniz. %95 çok sık sorulan bir şeydir. %95'te çift taraflı güven aralığı bulurken Z tablosu kullanacaksınız. Onun değeri 1.96'dır. 0.975 daha önceden bulmuşuz burada. 1.96 ile eşleşiyor. Burayı 1.96 bulduk. Yazalım yerine. 1.96 çarpı karekök içinde 0.843 eksi çarpı 1'den bunu çıkartacağız. 0.157 ediyor. Daha olmasın. Evet. Bölü n'imiz kaç? 1000 P. Bu tarafta da bunun artılısı 0.843 artı 1.96 çarpı karekök içinde 0.843 çarpı 0.157 bölü 1000. Gerisi hesap makinesi. Yapalım şimdi. 0.843 eksi 1.96 çarpı kök açalım. Onun içinde de parantezler, epey bir parantez mi açsak? Şunun altı 1000 olacaktı. Bir sıfır eksik yazmışız. İki parantez açalım. Önce 0.843 çarpı 0.157 diyelim. Kapatalım bunu. Bölü 1000 deyip bir parantez daha kapatalım. 0.8204 diye gidiyor. Hadi kaç alalım virgülden sonra? 0.820 diyelim. 8204 diye gidiyor. Burayı virgülden sonra 3 basamaklı bir şeyimiz vardı. 3 basamağı yuvarlayalım. Bu tarafa gelelim şimdi. 0.843 artı 1.96 çarpı karekök içinde iki parantez açalım. 0.843 çarpı 0.157 ilk parantezi kapatıp sonra 1000'e bölüp ikinci parantezi de kapatalım. 0.866 olur bu da. Yaklaşık olarak. Bu şekilde bu verilmiş olan örneklemden %95 güven düzeyi ile akciğer kanserinden işte ölüm oranını çıkartmış olduk. Yani 1000 kişide 820 ile 866 kişi arasında ölüm gerçekleşiyor. %95 ihtimalle. Buradan böyle bir yorum yapıyoruz. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.